35, 36, 37. Fesahat, belagat, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı ve ukab sancağı. İmam Ebu Cafer Muhammed bin Ali şöyle der. Mehdi, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sancağı, gömleği, kılıcı, alametleri nur ve beyanla zuhur eder. Nuaym bin Hammad, El-Fiten, 999. Bu özellikler Seyyid Tihami'de mevcuttur. Hutbeleri nur ve beyanla doludur. 38. Seyyid Tihami, 30 yardımcısıyla birlikte Cüreş bölgesine indi. Davet, Haşid bölgesinden Hıyar kabilesindeki şeyhler ve bireyler arasında yayıldı. Bu kabile ileri gelenlerinin projeye katılması, Yemen'deki diğer kabileler arasında davaya güven kazandırdı. Suudi rejimi, Hıyar şeyhlerini projeden vazgeçirmek için para teklif etti ama onlar reddetti. Bunun üzerine bölgeleri yaklaşık 8 füzeyle bombalandı. Buna rağmen Ehl-i Beyt'e olan sadakatleri daha da arttı. Rivayette şöyle denir. Mehdi, Cüreş köylerinden birinden 30 kişiyle çıkar. Onlar ona devenin yavrusuna özlemi gibi özlem duyarlar. Akdüddür 148. Cüreş'in bir köyden ibaret değil, Yemen'de birden fazla köyü kapsayan bir mıntıka olduğu anlaşılmaktadır. Hemdani El-Emekin adlı kitabında şöyle der. Cüreş, Yemen'in bölgelerinden Mihlaf biridir. Ezeri de şöyle der. Mihlaf, Yemenlilerde birden çok köyün birleşiminden oluşan bölgelere verilen isimdir. Az-Zahir fi Garibi Elfaz Eş-Şafii Ezheris 199, 39. Seyyid Hasan Tihami, Allah onu korusun, eknal enf, yani burun kemiği dışa eğimli olandır. Bu eşema burunla zıttır. Hind bin Ebi Hale, peygamberin üvey oğlu. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle tanımlar. Burun kemiği çıkık, ekna idi. Onu dikkatle bakmayan kimse eşem zanneder. Tirmizi Eş-Şemail 8, Taberani 414, Beyhaki Şuabul İman 1430. Şemem, burun kemiğinin düz ve yukarıya doğru çıkık olmasıdır. Ekna, burun kemiğinde eğiklik, yani hafifçe kambur görünüm. Şeyh Nümeyri al-İdris şöyle açıklıyor. Ekna, burun kemiği yüksek ve eğik. Eşem, yüksek ama düz. İbn Dureyd şöyle der. İrnin, iki kaşın birleştiği burun başlangıcıdır. Şemheretullua 2, 774, 40. Seyyid Ebu Abdullah Tihami, Allah onu korusun, Arap rengi olan Ademi, yani buğday tenlidir. İmam Ali'ye aleyhisselam benzemektedir. İmam Muhammed el-Bakır'a İmam Ali'nin sıfatı sorulduğunda şöyle dedi. Adem, esmer, gözleri iri, karnı büyük, kel, boyu kısaya yakın. İbn Sa'd, Tabakat 3, 19. Bu ten rengi hala Ali'nin aleyhisselam soyundan gelenlerde görülmektedir. Örneğin Mekke'deki şeriflerden mühendis Muhammed al-Zeyd'in ten rengi Seyyid Tihami'ye benzemektedir. İmam Ali'nin aleyhisselam Mehdi hakkında dediği, Adem, Esmer, Nuaym bin Hammad, El-Fiten, 1074, 41. Seyyid Tihami'nin esmerliği kırmızıya çalan bir renktir, koyu değildir. İmam Ebu Cafer el-Bakır, Mehdi'yi tanımlarken şöyle der. Rengi kırmızıya çalan, müşrebun bir humra. El-Gayba, Numani, 263. 42. Seyyid Tihami'nin alnı açıktır, ecla el cebhe. Alnında açıklık ve belirginlik vardır, alın kısmını ön saçlar örtmez. Mehdi'nin vasıflarından birinde alnı açık ve burnu çıkık, ecla, ekna olduğu belirtilmiştir. Ahmed, 11.146. Alın açıklığına sebep olan kellik, bu özelliğin artmasıdır ve ona aykırı değildir. Her kel kişi alın açıklığına sahiptir ama her alın açıklığı olan kişi kel değildir. 43. Seyyid Tihami'nin alnı geniştir. Mehdi'nin sıfatlarından birinde ecbeh, yani geniş alınlı olduğu geçer. Nuaym B. Hammad El-Fiten 1251. Alın açıklığı, saç çizgisinin geriye çekilmesi demektir. Ama her açık alınlı kişi geniş alınlı olmayabilir. Ancak Seyyid Tihami'nin alnı hem saçsız kalmış hem de enine geniştir. Bu iki sıfat bazı rivayetlerde birbirinden ayrılmıştır. 44. Seyyid Tihami'nin elcebin yani şakağı açıktır. Cebhe, alın ile cebin, şakak arasındaki fark şudur. Cebhe, burun üstündeki secde edilen yerdir. Cebin ise kaşların üzerindeki kısımdır. Yani şakaklar alın çevresindedir ve ortada alın bulunur. Bir hadiste şöyle denmiştir. Mehdi'nin şakağı açıktır. Nuaym B. Hammad el-Fiten 1063, 45. Seyyid Tihami'nin saçları kıvırcıktır. Yani saçında bükülme ve sıkılık vardır, düz değildir. Mehdi'nin sıfatlarından biri de kıvırcık saçlı, ceadüş şar oluşudur. Nuaym B. Hamad el-Fiten 1251, 46. Seyyid Tihami'nin saçları omzuna kadar uzanır ve ıslanınca omzuna akar. Çünkü kıvırcıklığı çok aşırı değildir, katat seviyesinde değil. Islanınca suyla beraber saçları omzuna doğru akar. İmam Ali'den aleyhisselam rivayetle Mehdi hakkında şöyle denmiştir. Saçı omuzlarına akar. Akdü Dürer, Sen 108, 47. Seyyid Tihami'nin saçında, sakalında ve başında siyah renk baskındır. İmam Ali'nin Mehdi için verdiği bir vasıf şöyledir. Yüzünün nurunu saçının, sakalının ve başının siyahlığı kaplar. Akdü Dürer, 808-48. Seyyid Tihami'nin başında ağır bir hazaz, egzama türü vardı. Öyle ki baş derisi parçalanır ve kabuk kabuk dökülürdü. Bunun izi hala başında mevcuttur. İmam Muhammed el-Bakır'dan rivayetle Mehdi'nin vasıflarından biri de başında hazaz, egzama olmasıdır. Gaybetün Numani 264, 49. Seyyid Tihami yüz güzelliği bakımından yakışıklıdır. Yüz güzelliği farklı derecelerde olabilir. Yakışıklılık, güzellik, alımlılık. Seyyid Tihami'nin yüzü güzeldir. Mehdi için gelen rivayette de şöyle geçer. Yüzü güzeldir.
Fiten, Dani 553, 50. Aynı zamanda insanlarda ona karşı bir ilgi ve içten gelen bir kabul hissi vardır. Bu da Ekbalun Nas denilen özelliğin bir yansımasıdır. İmam Ali şöyle demiştir: Mehdi Akbel'dir. Gaybetün Numani 415. Biharul Envar 52-252. Burada Akbel kelimesi insanların gönlünün ona yönelmesi, ona meyletmesi anlamındadır. Yemen'de hala falan kişide kabule sebep olan bir hal var anlamında fihi kabeleh denir. Şii kaynaklara göre Akbel aynı zamanda yürürken bütün vücuduyla ileri doğru eğilerek yürüyen kişi anlamındadır. Korani Asruz Zuhur Esin 106. Bu özellik de Seyyid Tihami'de vardır. O da yürürken tüm vücuduyla ileri doğru eğilerek yürür. 51. Seyyid Tihami'nin yüzü yuvarlaktır. Mehdi hakkında gelen bir rivayette şöyle denmiştir: Yüzü sanki parlak bir yıldız gibidir. Taberani 7495. Buradaki yıldız benzetmesi ya yüzünün parlaklığına ve berraklığına ya da yüzünün yuvarlak şekline işaret eder. Bu ay benzetmesinde olduğu gibi olabilir. Bera bin Azibe, Allah ondan razı olsun, Peygamberimizin yüzü kılıç gibi uzun muydu diye sorulunca şöyle demiştir: Hayır, ay gibiydi. Buhari 3552. İbn Hacer bu konuda şöyle der: Soran kişi yüzü kılıç gibi uzun zannetmişti. Bera ise onun cevaben hayır ay gibiydi diyerek yuvarlaklığı kastetmişti. Fethul Bari 6, 573, 52. Seyyid Tihami'nin yüzünde çiçek hastalığı kalıntılarına benzeyen bir iz vardır. İmam Muhammed el-Bakır'dan gelen bir rivayette Mehdi'nin vasfı olarak şöyle denmiştir: Yüzünde bir iz vardır. Numani Gayba 263. 53. Seyyid Tihami'nin sağ yanağında bir ben vardır. Mehdi'nin sıfatları arasında şöyle geçer: Sağ yanağında siyah bir ben vardır. Dani El-Fiten 596. Şii kaynaklarda ise sadece yanağında bir ben denmiş, sağ taraf belirtilmemiştir. Numani Gayba 415, 54-55. Seyyid Tihami'nin gözleri çökük ve kaşları belirgindir. İmam Muhammed el-Bakır şöyle buyurmuştur: Gözleri çökük, kaşları belirgindir. Hammad el-Fiten 1072, 57. Seyyid Tihami'nin ön dişleri ayrık eferkus senayadır. Bu, ön iki dişin birbirine yakın değil, aralarında boşluk olması demektir. Hadiste şöyle denir: Allah dişleri ayrık olan biri olan soyumdan birini gönderecek. Ebu Nuaym, Avali, Akdüddürer, Sen 101, 58. Bazı rivayetlerde bu özellik Eyrakus Senaya olarak geçer ki bu da dişlerin arasında belirgin açıklık olmasıdır. Bu özellik de Seyyid Tihami'de vardır. Üst iki dişi arasında da alt iki dişi arasında da belirgin bir boşluk vardı. Ancak üst dişlerinden biri kırılmış ve kaplama yapılmış, bu da aradaki boşluğu biraz kapatmıştır. Buna rağmen hala dişleri arasında boşluk görülmektedir.
59. Seyyid Tihami'nin dişleri parlaktır, Berrakus Senaya. Yani gülümsediğinde dişleri ışıldar. Yüzünde de açıklık ve sevecenlik vardır. İbn Manzur şöyle der. Berrakus Senaya, gülümsediğinde dişleri parlayan kimse. Bu yüzünün sevecenliği ve açıklığını ifade eder. Nitekim yüz hatları parlıyordu şeklindeki hadis de buradan gelir. Lisanul Arab 15-10. İmam Ali'den rivayetle Mehdi için şöyle denmiştir. Dişleri parlaktır. Nuaym B. Hammad El-Fiten 1073, 60. Seyyid Tihami'nin konuşmasında hafif bir pelteklik, lisanında bir ağırlık vardır. Bu ailesinde de görülen bir özelliktir. Kur'an'ı ezberlerken bu pelteklikten kurtulmak için çok çaba sarf etmiştir ve neredeyse tamamen geçmiştir. Geriye çok az bir iz kalmış, o da dikkatli bakılmadıkça fark edilmez. Mehdi'nin sıfatlarından biri de lisanında ağırlık olmasıdır. Nuaym B. Hammad, El-Fiten, 1069, 61. Seyyid Tihami boy olarak ortalamadır, mervu. Yani ne uzun ne de kısadır, yaklaşık 170 santimetredir. İmam Ali'den rivayette Mehdi için şöyle denmiştir. Boyu orta uzunluktadır. Akdüddürer, Sent 108.